Fasulye yapraklı ayranlı köfte. Mükemmel bir yöresel lezzet ile karşınızdayım. Malzemeler: 1 su bardağı köftelik bulgur, yarım su bardağı sıcak su, fasulye yaprağı. Fasulye yapraklarının sap kısımlarını koparıp desteliyoruz. Fasulye yapraklarının üzerine kaynar su ekleyip bekletiyoruz. İç harcını yoğurup yaprakları sarıyoruz. Fasulye yapraklarını parmak aralarına yerleştiriyoruz. Sardığımız fasulye yapraklarını tencereye yerleştiriyoruz. 3 su bardağı su. 1,5 saat haşlıyoruz. Ayranlı harcı için 3 su bardağı yoğurt, 2 su bardağı su, 1 tane yumurta, 1 çay kaşığı tuz. Ocağa alıp sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Haşlanan fasulye yapraklarını ekliyoruz. Kısık ateşte pişiriyoruz. Üzeri için 1 tane soğan, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı tereyağı. Soğanları ekleyip kızartıyoruz. Fasulye yapraklı ayranlı köftemiz hazır. Deneyip yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Afiyet olsun.